Yani o kız değilse bizim evde kim kalıyor?
Vallahi yenge bilmiyorum. Yani Deniz sizin evde hiç kalmadı. Hep bizim evde kaldı.
Allah Allah. Ay, demek öyle.
Ha, istersen ben bir annemi arayayım ha.
Ay yok yok hayatım yok, ben Bülent'e sorarım öğrenirim.
Hah, iyi. Yengem hadi bana müsaade.
Tamam canım. Bak ayarlayın, sizi bir akşam bekliyoruz, tamam mı?
Olur olur. Ay giderken Yıldız'a uğrayayım da şu güzel lokumların bir tarifini alayım.
Al al, mutfaktadır o.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım. O kız değilse bizim evde kalan kim o zaman?
Yok. Yok Belkıs teyze, haber yok işte.
Adamları gönderdin gönlün kapısına. Ay kesin bir şey olacak kesin.
Aman çok da umurumda. Ay ne olursa olsun yani artık alıp kaçırıyorlar mı ne yapıyorlarsa yapsınlar biz de kurtuluruz.
Ay umarım çok budaklanmaz bu olay Melis. Neyse Ege seninle ne konuşacakmış?
Boş ver ya, hep aynı konular işte.
Kızım ne konuşmak istiyor söylesene.
Ne olacak? Sence ne olabilir yani? İşte Zeynep de Zeynep. Bu yüzükleri parmağımıza taktık ama Zeynep'i kalbimden silmemi bekleme falan diyor.
Bak sen. Ay tamam tamam hadi kapı çaldı. Arayacağım ben seni. Bye. Aa hoş geldin gel gel. Ne bu surat ayol? Mahkeme duvarı gibi.
Sorma. Hiç sorma Belkıs ya. Hiç sorma. Of.
Ne oldu? Bülent'le konuşabildin mi?
Acil bir dava var dedi. Gidiş o gidiş. Hala telefonlarıma cevap vermiyor.
Nereye gitmiş öğrenebildin mi peki?
Öğrenemedim. Zeynep konuşmak istedi benimle. Projeden çekilmek istediğini söyledi.
Sen ne dedin?
Yani yönetimle konuşurum dedim. İşte tam Zeynep'le konuşurken Bülent apar topar gitti Belkıs.
Ay bizim Zafer de böyle aniden giderdi. Yani kusura bakma ben Bülent'le Zafer'i aynı kefeye koymak istemiyorum ama.
Ama artık iyice şüphelenmeye başladım Bülent'ten, biliyor musun? Biraz önce Hülya bendeydi. Hani Naciye abla bizim eski evde Deniz diye bir kızın kaldığını söylemişti ya. Hatta Bülent de onaylamıştı.
Evet.
Meğer bizim evde o kız kalmıyormuş. Geldiğinden beri Hülya'da kalıyormuş.
Aa. Peki madem sizin evde kalan kimmiş?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama bana neden yalan söylüyorlar? O evde kalan kim? Ama ben bu işi çözeceğim Belkıs. Bak göreceksin, bu işi çözeceğim.
Ay vallahi söyleyecektim ama inan elim değmedi ya. Uf, ay kafa işte.
Ne söyleyecektin abla?
Şu bizim evdeki Deniz var ya. Hani şu köyden gelen. Hı, işte o. Birkaç gün burada kaldı.
Hayır yani anlamıyorum. Naciye abla o evde Deniz kalıyor diyor. Bülent de onu onayladı. E şimdi de Hülya o evde o kız kalmıyor diyor. Ay ben gerçekten kafayı yiyeceğim biliyor musun? Gerçekten.
Naciye ablayla konuştun mu peki sen?
Evet aradım, açmadı. Bana mesaj çekmiş seni arayacağım diye.
Yani abla kardeş bir iş çeviriyorlar.
Aynen öyle biliyor musun? Aynen öyle Belkıs. Biliyor musun abla kardeş beni bu hale adım adım getirdiler.
Hangi hale?
Evlendiğimizden beri ben ilk defa Bülent'ten şüpheleniyorum biliyor musun? Belkıs ya. Ceplerini karıştırdım. Gömleğini kokladım. Telefonunu kurcalamak istedim. Belkıs ben yaptım bunları.
Ay kendini bu kadar yıpratma canım. Yani hepimizin başına gelen şeyler bunlar. E biliyorsun bizim Zafer'in çapkınlıklarını.
Bunların hepsi aynı biliyor musun? Hepsi aynı ya. Bizi şu düşürdükleri duruma bakar mısın?
Şşt, sakin ol şampiyon.
Telefonun şifresi neydi diye sabahtan beri düşünüyorum. Kiminle konuşuyor diye kafayı yiyeceğim. Ya ben neden bunları düşünüyorum? Ben neden bu saçmalıkların içindeyim? Ne olur bana söyle Belkıs.
Ay hep o Zeynep'le anası yüzünden. Ay insanda sinirini bırakmadılar hayatım.
Gönül mü diyorsun yani? Gönül. Bülent'in aklı hala o kadında mı acaba? Belkıs aklı onda değildir değil mi? Yani Bülent benden başka kimseye bakmaz değil mi?
Alo.
Yok kardeşim yok. Ufak bir kesik sadece. Önemli değil. Bak sana bu adamların plakalarını falan gönderdim. Bunların adreslerini iyice araştırman lazım. Tamam. Ya bu adamların bak isimleri falan da sahte olabilir ha. Tamam kardeşim. Ya bu işi bir tek çözersen sen çözersin. Organ mafyası bunlar ya. Ellerini kollarını sallayarak geziyorlar. Aynen. Tamam, haber bekliyorum senden, sağ ol.
Kuzey, hani hastaneye gidecektik?
Hastaneye gidemeyiz. Hastaneye gidersek iş büyür.
Ama
Ya aması maması yok, tamam uzatma ya. Ufacık bir sıyrık. Önemli değil. Al şunu.
Kuzey yalvarırım kurban olayım gel hastaneye gidelim ha.
Geliyor musun gelmiyor musun? Bak gelmek istemiyorsan git eve. Annemlere de bir şey söyleme, tamam mı?
Olur mu öyle şey? Seni böyle bir başına bırakır mıyım hiç?
İyi tamam, hadi yürü o zaman.
Neresi ki burası?
Üf, ya ne kadar çok soru soruyorsun ya. Dayımların evi. Şu anda kimse yok. Kiracı da çıktı. Biraz toparlanana kadar burada kalacağız, sonra gideceğiz. Tamam? İyi hadi yürü. Ah.
Canım daha iyi misin?
İyiyim iyiyim. Uf, sen de kusura bakma ne olur. Kaç saattir aynı şeyleri konuşarak başını şişirdim senin de.
Ay saçmalama canım. Biz artık dost değiliz sadece. Dönürüz dönür.
Belkıs, ben orada kimin kaldığını öğrenmek istiyorum. Yani kim yalan söylüyor, kim doğru söylüyor çıksın ortaya. Yani benim de kafam karıştı. Benimle gelir misin?
Nasıl yani? Sizin eski ev mi?
Kimsiniz?
Ay merhaba. Ben size bağıran adamın karısıyım da. Ay rica etsem bir kapıyı açar mısınız? Merhaba, merhaba. Bu arada ben Şermin.
Aa, suyu getirmeyi unuttum.
Ay boş ver canım. Gel, gel.
Yok yok olmaz, getiriyorum hemen.
Oraya gidersem foyam ortaya çıkar. Eyvah.
Belkıs'cığım sana sordum. Geliyor musun, gelmiyor musun? Neyse tamam vazgeçtim zaten. Sen niye geliyorsun ki? Ay, neyse neyse. Tamam ben kendim giderim.
Feraye bak.
Hayatım tamam, senin gelmene gerek yok. Ben tek başıma hallederim. Seni de haberdar ederim, tamam mı? Hadi görüşürüz canım.
Of Bülent, of. Sen söylemedin. Şimdi gidip kendi öğrenecek.
Kim geldi ki ya? Kim geldi ki ya? Kim o?
Feraye ben. Evin sahibiyim. Aç kapıyı.
Hoş geldiniz.
Sen...
Sıla ben, yani Deniz.
Naciye ablaların yardımcısısın yani.
Evet, yani kuzeylerde kalıyorum da şey olunca burada kaldık.
Sen burada kalıyorsun yani.
Kuzey de içeride, çağırayım mı?
Hayır hayır, hiç gerek yok. Ben öylesine uğramıştım. İyi günler.